Farkındaysanız diğer farklı farklı hep hocalarımız bu çalışmaları yapıyorlar. Biz de yapalım, siz de yapın, başkaları da yapsın, hep beraber yapalım. Hepimiz birbirimize katkı olalım. Hadi bakalım, gözler kapalı canlar. Şimdi artık yazmanızı istemiyorum. Çünkü odaklanırsak eğer, güçlü bir enerji açığa çıkartırsak buradan dalga dalga bütün evrene yayılacak. Birkaç dakika, bir üç beş dakika artık nasıl akarsa yapacağız canlar. O yüzden lütfen hem kalp atmayı da bırakalım, yorum yapmayı da bırakalım sizden ricam. Hepimiz ortak bir birlik olalım. Bu çalışmayı bunun için zaten açmıştık. Hadi bakalım, gözlerimiz kapalı canlar. Niyetlerimizi koyalım. Bu yaşadığımız süreçten güçlü bir şekilde küllerimizden yeniden doğarak, gerçek anlamda görmemiz gerekenleri görerek, dönüştürmemiz gerekenleri dönüştürerek, derslerimizi alarak, öğrenmemiz gerekenleri öğrenerek çıkmaya bir niyet edelim. Üstünü örttüğümüz, hasır altı ettiğimiz, arka plana attığımız konuları dönüştürerek bu süreçten çıkmayı niyet edelim. Kendimizle ilgili, ailemizle ilgili, işimizle ilgili, toplumumuzla ilgili, gezegenimizle ilgili, doğaya verdiğimiz zararla ilgili, hayvanlarla ilgili, bütün yaşamla ilgili. Ve ne kadar çok birbirimize bağlı olduğumuzu deneyimletti bu alan bize. Aman orada olmuş umurumda değil, bana bir şey olmasınla ilerleyemeyeceğimizi deneyimletti bu alan bize. Görmem gerekenleri görmeyi seçiyorum diyelim. Bu süreçten bir zümrüt anka gibi küllerimden yeniden doğarak ve bilincimi genişleterek çıkmayı seçiyorum diyelim. Ve kendinizi sonsuz kaynağımızla bir olmuş halde, bütün evreni kaplamış bir halde görmenizi istiyorum. O sonsuz kaynağımızla bir olmuş halde. Hissetmeniz veya algılamanız yeterli. Ve frekansımızın çok çok yükselmesi için yine gökyüzünde devasa kanatlarıyla, tavus kuşuyla kartalın birleşimi olan zümrüt anka kuşunun bize doğru geldiğini görmenizi, hissetmenizi, algılamanızı istiyorum.
İstediğiniz renkte olabilir. Tavus kuşuyla kartalın birleşimi. Gözlerimiz tamamen kapalı. Ve her birimiz mucizevi, evrenin koruyucusu, Yaradan'ın temsilcisi, Zümrüdü Ankalara dönüştük. Bunu her zaman yapmanızı istiyorum özellikle bu süreçte. Ve o zaman sonsuz potansiyellerinizi nasıl açıldığınızı, nasıl bir mucize olduğunuzu kendinize hatırlatmış olacaksınız canlar. Çünkü hepimiz birer mucizeyiz. Hepimiz Yaradan'ın biriciyiz. Ve istediğiniz renkte mucizevi Zümrüdü Ankalara döndük. Ve bu evren, bu gezegen bizden katkı istiyor canlar. Ve Zümrüdü Anka olarak dünya gezegenimize kanatlarımızla bir saralım. Gözünüzün önünde dünya gezegenini getirin, gezegenimizi getirin. Siz bir Zümrüdü Anka'sınız, ben bir Zümrüdü Anka'yım. Hepimiz şu an canlı yayında olan ve daha sonra kayıttan izleyecek olan binlerce, on binlerce kişi, yüz binlerce kişi, her birimiz şu an mucizevi Zümrüdü Ankalarız ve dünya gezegenini sarıyoruz. Ve bizden istediği katkıyı moleküler olarak, manyetik alan olarak, enerji olarak, hadi bakalım, bütün hepimiz, bence çok güçlü akıyor enerji ve güzel şeyler açığa çıkacak. Dünya gezegenimize akıtmanızı istiyorum. Bu gezegenin bizden istediği katkıyı manyetik alan olarak, enerji olarak ve Zümrüdü Anka frekansı, mucize frekansı olarak bütün gezegenimizin üzerine aktığını hissetmenizi, görmenizi ve algılamanızı istiyorum. Ve gezegenin içini düşünün şimdi, doğaya, ormanlara, o mahvettiğimiz, yok ettiğimiz ormanlara, ağaçlara, çiçeklere, o yok ettiğimiz hayvanlara ki biliyorsunuz ki bu süreç vesilesiyle doğa yenilenme sürecine girdi. Bütün doğaya bu enerjinin aktığını hissetmenizi ve algılamanızı istiyorum. Görmenize gerek bile yok canlar. Bazıları diyor ki hocam ben göremiyorum, görmek zorunda değilsiniz. Ve bu dünya gezegenindeki milyarlarca insanı o gezegenin içinde görün. Biz şimdi Zümrüdü Anka frekansındayken en yüksek bilinç frekansındayız. Lütfen bütün bu gezegendeki o milyarlarca insana, onları görüp şu an hissedip algılayıp ki sonsuzuz algılarız. Bilinç akıttığımızı moleküllerimizle onların bütün enerji bedenlerine ve gerçekten biyolojik bedenlerine bilinç akıttığımızı moleküllerine hissetmenizi ve algılamanızı istiyorum.
Bütün insanlara bilinç, bilinç, bilinç ve bilinç her şeyi kapsar canlar. Hiçbir şeyi yargılamaz. Ve yolculuğumuz da bilinç yolculuğu, o sonsuz bilinç, bilinç, bilinç kendimiz olmak demektir bilinç. Bilinç olduğumuz mucizeyle bir olmak demektir. Bütün insanlara, doğaya, okyanuslara, denizlere, hayvanlara, çiçeklere, böceklere, hepsine bilinç akıtıyoruz. Ve hepimiz şu an yüzlerce, binlerce, on binlerce zümrüt anka alırız. Dünya gezegenini sardık ve enerji şu an çok güçlü akıyor. Eğer ki biz gerçek anlamda bilinci seçersek ve bilinçli olursak, hayatımızda hiçbir virüsün bize etki etme şansı yok. Bu virüsler, bakteriler biliyorsunuz her zaman zaten varlar canlar. Ne zaman bize etki edebiliyorlar? Biz bilinci seçmediğimizde, kendimizi küçülttüğümüzde. O yüzden ne diyorlar? Bağışıklık sistemin güçlü olsun. O yüzden ne diyorlar? Sen bir mucize olduğunu hatırla, sonsuz potansiyellerinde olduğunu hatırla. Zaten virüs sana etki edemez diyorlar. Değil mi? Son bir dakika bütün gezegene bilincin yağdığını şimdi hissetmenizi istiyorum. Yağsın, aksın, zümrüt ankalardan, hepimizin aracı olduğu frekanstan bütün gezegene, kuşlara, çiçeklere, böceklere, doğaya ve en çok insanlara canlar. Bütün insanların böyle kafalarından bedenlerine, enerji alanlarına, şu an enerji daha da arttı ve güçlendi. Bedeninizde, bacaklarınızda yoğun hissedebilirsiniz canlar. Bu hepimizin mucizesi, hepimizin gücü, Yaradan'ın gücü. Bizim üzerimizden akan moleküllerin kıpraştığını hissedebilirsiniz. O bilinç molekülleri bütün evrene aksın. Aksın. Daha bir yağdığını, daha daha aktığını ve hızlandığını ve güçlendiğini, bütün evrenin bilinçle dolduğunu hissetmenizi istiyorum. Son yirmi saniye. İhtiyacı olan, kimin ihtiyacı varsa aksın ve bu niyeti koymamız zaten enerjiyi yönlendirecek canlar. Son on saniye. Hepimiz mucizevi zümrüt anka alırız. Dünya gezegenini sardık ve bizden akan bu bilince vesile olduk.
Yavaşça gözlerimizi açabiliriz. Canlar, çok teşekkür ederim. Varlığınıza sonsuz şükran. Kapatmak zorundayız bir iki dakika içinde. Çünkü Instagram'da altmış dakikaya geçtiğinde yüklenmiyor. Yorumlarınızı alabilirim. Yazabilirsiniz YouTube'a da, Instagram'a da son bir iki dakika bakarak kapanışı yapabiliriz. Bence mucizevi bir enerjiydi. Şu an yaklaşık dört yüz yirmi kişi olmuşuz iki tarafta da. İşte olduğumuz bu mucizeyi hatırlamak için güzel bir alan oldu. Bedeninizde o enerjiyi yoğun bir şekilde hissettiğiniz birçoğunuz. Ne kadar büyük olduğumuzu, evrene nasıl bir katkı olacağımızı, bu evrenin, bu gezegenin bizden bilinç talep ettiğini, daha bilinçli olmamızı istediğini, bunun farkına varmamızı istediğini herhalde fark ettiniz. Siz fark edince göreceksiniz, etraf da fark edecek. Sizde bir şeyler değişince etraf da değişecek. Sizin enerjiniz dönüştüğünde bütün realite değişecek canlar. İşte biz de şu an hep beraber bunun çalışmalarını yapıyoruz. Gözyaşı gelebilir, aynen. Ben kanatlandım sandım. <laughs> Katkı olsun, süper. Sizin de katkınıza sonsuz şükran. Beynim uyuştu demek, beyin dalgalarım yavaşladı. Yani hafif bir uyku hali gibi hissedebilirsiniz. Çünkü enerji çalışması yapıyoruz canlar.